Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bilgisayar donanımı dersi sınava hazırlık soru çözümüyle birlikteyiz. Bu serimizin bu dersinde soru çözümü şeklinde ilerleyeceğiz. Geçen ders konu anlatımı işlemiştik. Bu dersimizde soru çözerek konuları iyice pekiştireceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Diyor ki bilgilerin geçici olarak tutulduğu bellek. Geçici olarak bakın. Hemen iki şıkka düşürdük burayı. Bir RAM vardı, bir ROM vardı. Birisi kalıcıydı, birisi geçiciydi. RAM geçici olarak tutulan yerde arkadaşlar. ROM neydi? Kalıcı olarak tutulan yer. O yüzden birinci sorumuzun cevabı A şıkkı. İkinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayarın donanım parçaları arasında yer almaz? Biz bunları ses kartı, RAM, yukarıda zaten şimdi gördük, anakart. Bunlar hard disk, bunlar bir donanım parçasıdır ama işletim sistemi bir donanım parçası arasında yer almaz arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı Edirne. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi girdi biriminde yer alır? Yani bir veri girişi yapmamızı sağlar. Biz ne yapıyorduk? Bir input, bir işlem, ardından bir output çıktı. Yani biz bu veri girişini hangi bu şeyle, aygıtla, bileşenle yapabiliriz? Onu arayacağız aslında arkadaşlar. Bunun sorunun cevabı mouse arkadaşlar. Çünkü yazıcı bir çıktı biriminden bize bir çıktı veriyor. Monitör aynı şekilde, hoparlör aynı şekilde. Ama mouse bir girdi birimi. Yani bize veri girişi yapmamızı sağlıyor. Dördüncü soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi çıktı biriminde? Bu sefer de bilgisayardan çıktı almamızı sağlayan aygıtı bulacağız arkadaşlar. Bakıyoruz, şıklara inceliyoruz. Şimdi mouse'u biliyoruz ki girdi biriminde. Klavye de aynı şekilde. Sonra CD-ROM var, monitör var, tarayıcı var. Hemen gördük monitörü. D şıkkını işaretliyoruz. Monitör neden? Bize bir çıktı olarak görüntü veriyor. Yani bu görüntüyü çıktı olarak düşünün arkadaşlar. O yüzden cevap D şıkkı. Beşinci sorumuza gelelim. Yukarıda verilen bilgisayarın temel fonksiyonlarının sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ne oluyordu? Input, ardından burada bir işlem oluyordu. Ardından bir output, bir çıktı veriyordu. Yani girdi, işlem, çıktı. 1, 2, 3. Şıklarda da 3, 2, 1 şeklinde. B şıkkı doğru cevap. 5. soruda. 6. soruya geldik. Dedik ki aşağıdakilerden hangisinde bellek birimleri küçükten büyüğe doğru şekilde sıralanmıştır? Şimdi en küçüğe bakacağız. Buradan bu şekilde en büyüğe doğru gidiyor.
Şimdi zaten tek bir şekilde de bulabiliriz ama hiçbir şey bilmiyorsak bir soruda arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla bildiğiniz yerden başlayın. Mesela buraya bakıyoruz, kilobyte, megabyte, gigabyte, byte. Şimdi buraya baktığınızda en büyüğü gigabyte olduğunu biliyorsunuz, örnek veriyorum. Direkt en büyüğü gigabyte, en sonunda gigabyte'a bakıyorsunuz. Bir baktınız cevap B şıkkı. Bakın bir seferde hiçbirini bilmiyorsunuz ama bunlar arasında en büyüğün gigabyte olduğunu biliyorsunuz sadece. Tek bir bilgiyle de sonuca ulaşabilirsiniz. En küçüğün byte olduğunu biliyoruz. 1 byte 8 bit demiştik. Daha doğrusu 8 bit 1 byte eşit demiştik. O yüzden en düşüğü, yani en küçük şey byte olması gerekiyor. O şekilde de iki tane şık eleyebilirdik. Ardından bu şekilde B şıkkına ulaştık arkadaşlar. Yani bildiğiniz kadarıyla bildiğiniz yerden başlayın. Anlatmak istediğim buydu. 7. soruya gelelim. Giriş ve çıkış işlemlerini kontrol eden bilgisayar bileşeni aşağıdakilerden hangisidir? CPU arkadaşlar bunun cevabı. CPU kısaca şöyle söyleyeyim. Giriş ve çıkış işlemlerini kontrol eden bilgisayar bileşenidir. Yani bilgisayarın beynidir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bilgisayarın beyni. Aynı zamanda giriş ve çıkış işlemlerini kontrol eden bileşen. 8. soruya geldik. 7'yi A şıkkı olarak işaretledik. 8'e geldik arkadaşlar. 8. sorumuzda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi hem girdi hem çıktı biriminde yer alır? Bunun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. Flash bellek. Mouse'u biliyorduk, girdi birimi. Klavye aynı şekilde, monitör çıktı birimi. Cevabımız bu yüzden D şıkkı. Bildiğiniz şekilde ilerleyin. Mesela biz mouse'la klavyeyi biliyorduk ki girdi biriminde yer alıyor ama çıktı biriminde yer almıyordu. Sadece veri girişi yapıyordu. Monitör aynı şekilde çıktı biriminde yer alıyordu. Bakın zaten bildiğimiz bilgilerle 3 şıkkı eledik. Bunun sonucunda da 2 şık kalıyor. Bunun da cevabı D şıkkı flash bellek arkadaşlar. 9. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayarın hızını etkileyen faktörler arasında yer almaz? Yani buradakilerden hangisi bilgisayarın hızını etkilemez diyor arkadaşlar. Şimdi CPU ne dedik? Bilgisayarın beyni dedik. Eğer bilgisayarın beyni yavaş olursa bilgisayar ne olur? Yavaş olur. O yüzden direkt A şıkkını çıkardık zaten. Anakart çok önemliydi arkadaşlar. Anakartı çok önemli. Hatta slide'da çok önemli bu iki şey demiştim. Onlardan biri anakarttı. RAM kalıcı bir geçici bilgilerin tutulduğu yerdi. Bu da hızı etkiler arkadaşlar. Ekran kartı da aynı şekilde hızı etkiler. Ama klavye hızı etkilemez.
9. Sorunun cevabı E şıkkı. 10. soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayardaki görüntüleri oluşturup monitöre aktaran bilgisayar donanım parçasıdır? Şimdi arkadaşlar biz buradan şıklardan gidelim. Şimdi spikeri C diyorum, olmaz. Neden? Bir görüntü var. Görüntüleri oluşturup monitöre aktaran bir şeye bakıyoruz. Ekrana aktaran diyelim. Şu monitör ekranı aynı şey. Yani bunu monitörü aktaran bilgisayar donanımı. Şimdi baktık burada monitör ekran demek. Hiçbir şey bilmiyoruz. Burada ses kartı, bir kere ekran ses aynı şey değil. Buradan çıkarız. İşlemci de buradan elenir. Burada RAM kalır. Bu da geçici bilgilerin tutulduğu yerde. Yani bunun da bir alakası yok. Cevap geriye ne kaldı? C şıkkı kaldı. Ekran kartı. Aynı şekilde hoparlörü de sesin gitmesini sağlayan ses kartı. Burada monitöre görüntüleri aktaran da, yani ekrana görüntüleri aktaran da ekran kartı arkadaşlar. 11. soruya gelelim. Bilgisayar bellek birimi olan 1 byte kaç bitten oluşur? Arkadaşlar 8 bit. Bunu vurgulamıştım. 1 byte eşittir 8 bit. Bunu unutmayın. Yani bura önemli. Bu önemli en azından. 1 byte 8 bit arkadaşlar. O zaten tabloda 16 yoktu, 32 yoktu, 24 yoktu, 48 yoktu. Zaten direkt cevabı 8 olarak buluruz. Ama 1024 de yazabilirdi. Yani kafamız karışabilirdi orada ama ben burada sadece anlatmak istediğim bildiğiniz yerden başlayın arkadaşlar. O yüzden 1 byte 8 bit. 12. soruya geldik. 11. Sorunun cevabı D şıkkı demiştik. 12. soruya geldik. Bilgisayarı oluşturan fiziksel parçalara, yani elektronik aksamına verilen isim nedir? Şimdi yazılım ne yapıyordu? Bir iletişim kuruyordu. Birbiriyle bir işlem yapmasını sağlıyordu. Yani fiziksel parçalarla alakası yoktu arkadaşlar. Input neydi? Bir kullanıcı girişi. Yani fiziksel parçalara klavyeyi örnek vermiştik. Ama tümüne değil, yani tümü değildi input. Output da aynı şekilde. Yani input'ta olup output'ta olmayan vardı. O yüzden bu tüm fiziksel parçaları kapsamıyor. O yüzden bu ikisini eledik. CPU'da değil. Cevap E şıkkı donanım arkadaşlar. Hocam ya bunları da biliyoruz, bu kadar da anlatmana gerek yok diyebilirsin. Ben hani sınav anında olur unutabiliriz. Hani nereden bir şeyler çıkarabiliriz onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar.
13. soruya gelelim. 13. Programlanabilen ilk bilgisayar aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar? Bunun cevabı A şıkkı Z1. Bu ilk dersimizde bunların notları vardı. Oradan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Notlarını oradan bulabilirsiniz. İlk genel amaçlı bilgisayar olan ve sadece 20 sayı depolayan bilgisayar aşağıdakilerden hangisidir? Bunun cevabı da ENIAC arkadaşlar. A şıkkı. 15. soruya gelelim. 1951'de ilk ticari amaçlı çıkarılan bilgisayar aşağıdakilerden hangisidir? UNIVAC 1. 16. sorumuza gelelim. Mikro işlemci kuşağı aşağıdakilerden hangisinin bulunmasıyla başlamıştır? Bunun cevabı da transistör arkadaşlar. Buralar biraz daha sözele kaçıyor. Yani tek tek şu nedir, şu nedir diye uzatmak istemiyorum. Bunu not kısmından detaylı bir şekilde çalışın arkadaşlar. 17. sorumuza geldik. 1959'da geliştirilen ilk fare ve klavyeye sahip olan makine aşağıdakilerden hangisidir? PDP-1 arkadaşlar. 18. Ekran üzerinde tıklama, bakın tıklama, taşıma, gezme, seçme görevlerine sahip olan donanım aygıtı. Bunun cevabı da mouse. Vurgulaya vurgulaya bu soruyu çözmüş olduk. Yani ekran üzerinde bir tıklama işlemi. Yani tıklama dediğiniz zaman biz ekran üzerinde tıklamayı nasıl yapıyoruz? Mouse ile direkt buradan da çıkıyor zaten. Devamını okumaya bile gerek yok ama soruyu tamamen okuyun arkadaşlar sınavda. 19. soruya geldik. Bilgilerin bilgisayarda kalıcı olarak. Şimdi biz zaten vurgulamıştık buraya. Bilgisayarda kalıcı olarak saklandığı yer RAM değildi. RAM geçiciydi. CD, DVD değildi arkadaşlar. Flash bellek değil. Kalıcı olarak depolanmıyor. Modem de değil. Modem bir ağ bağlanmayı sağlıyor. HDD yani hard disk olarak da bilinen E şıkkı doğru cevap arkadaşlar. 20. soruya geldik. Caps Lock tuşunun görevi. Şimdi arkadaşlar bunu derste bahsetmemiştik bunlardan. Hemen kısaca bahsedeyim. Caps Lock tuşunun görevi arkadaşlar klavyedeki harflerin büyük ve küçük yazılmasını sağlar. Yani tıkladınız büyük yazdı, bir daha bastınız küçüğe çeviriyor. Cevap D şıkkı. Buradan direkt çıktı. Delete diye yazılan, delete diye telaffuz edilen bir şeyi silmek için kullandığımız bir tuş.
Backspace bir şeyi hani silmek için bastığımız zaman geriye doğru siliyor. Space boşluk bırakmak için. Caps Lock'u söyledik. Numlock sayıları yazıp yazamamız, yani şöyle söyleyeyim. Şu an Numlock açık yazabiliyoruz mesela. Numlock kapattığımız zaman arkadaşlar bakın Numlock off diyor, yazamıyoruz. Yani bu şekilde rakamları yazmamızı sağlar. Kısaca bundan da bahsetmiş olalım. Klavye kısa yolları ile ilgili de temel bilgisayar kullanımları dersinde yanlış hatırlamıyorsam 3. dersinde bahsediliyor arkadaşlar. Ama temel bilmeniz gereken, onu da söyleyeyim. Hocam ben o videoyu izlemem, hani vaktim yok veya diyorsanız CTRL-C kopyalama, CTRL V yapıştırma arkadaşlar. CTRL-S kaydetme, CTRL-X kesme. En azından hani onu izlemeyecekseniz bunları bilin arkadaşlar. Bir de CTRL-A tümünü seçer. Bilgisayar genel olarak hangi iki bölümden oluşur? Şimdi kasa klavye diyor. Hayır. RAM ROM geçici hafıza, kalıcı hafıza. Buradan da sildik. Monitör klavye olamaz. Zaten yani ben buradayım diyor arkadaşlar. A şıkkı cevabımız. Doğru şık. Sorumuzun cevabı A şıkkı arkadaşlar. Donanım ve yazılım. Bilgisayar dediğim şey, sürekli bilgisayarı anlatıyoruz. Bilgisayar şöyle, bilgisayar böyle. Ağırlıklı olarak hangi iki bölümden bahsediyoruz biz? Sürekli bir yazılım bir de donanım arkadaşlar. O yüzden A şıkkı. Geldik 22. sorumuza. 1024 kilobayt kaç megabayta eşittir? Cevabımız 1 arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman 64'ü görmedik, 16'yı görmedik. Şu 3 şık arasında kalabiliriz. Onda da 1 byte 8 bite eşit demiştik. Onun dışında 8 yoktu tablomuzda. C şıkkı da gitti arkadaşlar. 1024 kilobayt 1 megabayta eşit. 22 A şıkkı doğru cevap arkadaşlar. 22. sorumuzun cevabı. 23. sorumuza geldik. Diyor ki backspace tuşunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? Az önce söyledik arkadaşlar. Siliyordu. Yani biz yazarken bu tarafa doğru yazıyoruz. O zaman silerken de bu tarafa doğru sileceğiz. Yani sağdan sola doğru siler. Cevap Adana. A şıkkı arkadaşlar doğru cevap.
24. Soruya geldik. Bilgisayara elektrik enerjisini sağlayan şey. Zaten direkt burada ben varım diyor. C şıkkı güç kaynağı arkadaşlar. Mouse bilgisayarın ekranında gezinmemizi sağlıyordu. RAM geçici hafıza, ROM kalıcı hafıza, kasada dış darbelerden koruyordu. Güç kaynağı da elektrik enerjisini sağlar arkadaşlar. C şıkkı doğru cevabımız. 25. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi bir kasa türü değildir? Full tower, mini tower, mid tower, desktop, bir de RAM. Yani bunlardan hiçbirini bilmiyorsak bile, şundan hiçbirini bilmiyorsak bile RAM'in bir kasa türü olmadığını, geçici bilgileri tutulan hafıza olduğunu bildiğimiz zaman cevabın E şıkkı olduğunu buluyoruz arkadaşlar. 26. soruya geldik. Bilgisayar sistemlerinde bilgisayarı soğutma görevine sahip. Yani şimdi bilgisayar çalışıyor, bu kadar işlemlerden geçiyor, ısınıyor. Bunu soğutan parça, şimdi RAM artık söylemiyorum. Direkt eledik. Modem bir ağ bağlantısı kurmamızı sağlıyor. O yüzden modem de olamaz. Monitör, ekran, yani görüntü, ekran bununla ilgili. Yani soğutmayla ilgili bir şey söylememiştik. Saç kurutma makinesini direkt çiziyorum zaten. Geriye fan kalıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız fan. 26. sorumuzun cevabı E şıkkı fan. Fan yani bunu konu anlatımı kısmında anlatmamış olabiliriz. Ne demiştim? Bu tarz anlatmadığım şeyleri soru kısmında göreceğiz. Fan dediğimiz şey arkadaşlar bilgisayarı soğutma görevine sahip parçadır. Not alabilirsiniz bunu. 27. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi hem anakart çeşidi hem de güç kaynağı çeşidi olarak bilinir? Bunun cevabı C şıkkı ATX arkadaşlar. 28. sorumuza gelelim. Mikro işlemcilerde termal macun hangi amaç için kullanılır? Bunu da görmedik. Bunu da bilgi amaçlı ekledim. C şıkkı aşırı ısınmayı önlemek için arkadaşlar. Yani mikro işlemcilerde termal macun hangi amaçla kullanılır derlerse ısınmayı önlemek için. 29. sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi hard disk ara birimi arasında yer almaz? Bunun cevabı da AGP arkadaşlar. D şıkkı. 30. sorumuza geldik. Monitör pikselleri hangi ana renklerin karışması ile diğer renkleri oluştur? Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın, soruyu yanlış okudum. Monitör pikselleri hangi ara renklerin karışması ile diğer renkler oluşur?
Şimdi şıklara bakıyoruz. HTML, CSS dersleri izleyen varsa şöyle bir renk şeyi vardı. RGB. Red, Green, Blue. Buradan gelsin aklınıza arkadaşlar. Doğru cevap kırmızı, yeşil, mavi. Yani Adana. Yani HTML, CSS ile uğraşan birisi uğraşmışlığınız varsa en azından bu şekilde bir çağrışım yapabilir arkadaşlar. 30 soru çözdük. Yani bazı yerlerde detaylı bir şekilde anlattım. Bazı yerlerde işaretledim. Yani anlatmak istediğim bildiğiniz yerden başlamanız ve bildiğiniz soruları yapın. Yani bu soruyu bilmiyor musunuz? Atlayın arkadaşlar direkt. Vakit kaybetmeyin. Çünkü bu soruda beklediğiniz zaman daha çok vakit kaybediyorsunuz. Diyorsunuz ki bu olmaz, bu olmaz ama şu olabilir. Sürekli vakit kaybettiriyor. Bu sefer hırs yapıyorsunuz. Ben bu soruyu çözeceğim. Bu kadar vakit vermişim hani. Az daha uğraşayım diye. Bu sefer çok vaktinizi yiyor. Hem de bildiğiniz şeyleri unutturuyor arkadaşlar. O yüzden bildiğiniz sorulardan başlayın. Okuduğunuz soru zor. Baktınız olmuyor. Geçin soruyu. Baktınız bildiğiniz bir soru, işaretleyin. Ama bilmediğiniz soruda vakit kaybetmeyin. Bunu deneyin arkadaşlar, dediğim şeyi. İşinize yarayacaktır. Yani videoda çok takıldım. A, U dedim. Yani arada telaffuz edemedim. Böyle şeyler olmuş olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.